Canlarım, ciğerlerim, hoş geldiniz yine. Sizi gördüğüme var ya inanılmaz mutluyum.
Hoş bulduk.
Çünkü gerçekten üste para aldığım iki tane oyuncu siz varsınız. <laughs> Piyasada başka yok. Bütçelerde biliyorsunuz bana para lazım. Yine bir reklam filmi var. Fevzi'cim tam senlik. Bayılacaksın, gene herkes seni konuşacak. Hazır mısın?
Hazırım.
Konu ne biliyor musun?
Neymiş?
Kese reklamı aldık.
Ha, kese.
Evet, yüzdeki.
Hocam bu mu? Ben de dedim ki bu ne acaba buraya oturduğumuzda?
Evet, aynı o ürün.
Biz de konuşuyorduk acaba bu ne diye.
Kese işte o. Evet Ece, gene sen muhabirsin. Sokak röportajı yapıyorsun.
Tamam.
Bir kafeteryada lekeli birine rastlıyorsun. Fevzi tabii ki o.
Tamam.
Sonra Fevzi ile röportaj yapacaksın. Stüdyoya çağıracaksın. Tamam mı?
Tamam.
Hadi şimdi sokağa gidiyoruz.
Merhabalar arkadaşlar. Şimdi sokağın nabzını tutmak için çok güzel bir semtimizdeyiz. Beşiktaş'tayız. Burada arkamda gördüğünüz kafeye birazdan gireceğim. Çünkü şu anda elimizde çok güzel bir kese var. Bu keseyi kullanabilecek gerçek bir kullanıcı arıyoruz. Evet, hep beraber şimdi kafeye doğru ilerleyelim. Merhaba.
Merhaba.
Çok kısa vaktinizi alacağım. Birkaç dakika.
Birkaç dakikaysa olur tabii ki. Neden olmasın?
Şöyle oturabilir miyim izninizle?
Tabii oturabilirsiniz.
Tamamdır. İsminiz neydi?
Fevzi Çakar ben.
Fevzi Bey. Tamamdır. Çok memnun oldum Fevzi Bey. Biz şimdi ufak bir anket yapıyoruz. Bir araştırma yapıyoruz. Elimizde çok güzel bir ürünümüz var. Kese ürünü. Öncelikle birkaç soru soracağım izin verirseniz. Banyo yapıyor musunuz acaba?
Tabii ki.
Peki kese kullanıyor musunuz?
Yani herhalde. Tabii ki kullanıyorum.
Anladım. Çok kısa vaktinizi alsak, çok yakında bir stüdyomuz var. Stüdyoda özel bir markamız var. Kese markası. Bu marka, bu ürün gerçekten çok özel. Çünkü tek seansta cildinizdeki tüm lekeleri ve toksik maddeleri atabiliyor. Eğer vaktiniz varsa beraber gidelim, işlemimizi yapalım. Siz de değişimi görün.
Hiç ilgilenmiyorum, merak etmiyorum desem nasıl olur?
Çok kısa vaktinizi alacağız zaten.
Mesela kaç dakika?
En fazla 20 dakika falan sürer işlem.
Ama 20 dakika çok önemli benim için yani.
O zaman
20 dakikada neler yapılır neler.
anladım. Tamam, parasını falan şey yaparız, hallederiz.
Para teklif et şuna.
Tamam. Hallederiz yani.
Fevzi para için her şeyi yapar.
Ama hallederiz. Şey yaparız. Bedeli neyse öderiz yani. Size de çok iyi gelecek.
Tamam, yapalım.
Tamam, o zaman hep beraber stüdyoya geçelim.
Olur, geçelim.
Tamamdır.
Aman Allah'ım ya. Para için düştüğümüz durumlara bak. Bu nedir ya Allah aşkına ya. Bir de saçma sapan bir şey vermişler elime. Yüzünü yıka falan. Nedir bu ya?
Harbiden lan yüzüm ne kadar güzel oldu böyle. Aman Allah'ım. Çok güzel bir cildim var. Aa, kese. İşte bu. Buymuş. Bizim yüzümüzü güzelleştiren şey.
Öp onu. Evet, harika. Ece şimdi Fevzi'yi çağırıyorsun stüdyoya, yüzünde hiç leke kalmıyor. Öyle bir abart ki ama böyle keseyi, ya inanılmaz bir kese bu. Yüzdeki lekeyi çıkarıyor, düşün yani.
Tamam. Tamam, tamam hocam.
İnşallah <laughs> tamam ya.
Tamam. Hı hı, hı hı.
Anladın değil mi beni? <laughs> Canımsın benim ya.
Hocam yine mesela hocam çantamda şu an çok yok ama
Para getirdin mi yanında? Ya. Tamam. Anlaşırız seninle. Evet.
mesela şey mi yapacağım? Yine başlarken mesela şey gibi merhabalar sayın seyirciler gibi.
Evet.
Hani öyle anonsla başlayacağım.
Şimdi size kesemizi canlı kanlı denemiş birini davet ediyorum diye başlatacaksın. Fevzi'yi de biliyorsun.
Tamam.
Müthiş oyuncu zaten. O senden çok para veriyor bu arada, aramızda kalsın.
Tamam.
Tamam mı? Bak haberin olsun. Hadi başlıyoruz. 3, 2, 1.
Tamam.
Şimdi abartıyorsun. Kartını unutma, sen sunucusun.
Tamam.
Öyle de abartma.
Çok abartmayayım mı?
Çok abartma.
Tamam.
Abartılabilecek kadar abart. Yani bu ölçüyü sana nasıl tarif edeyim bilmiyorum ama neyse hadi.
Tamam.
3, 2, 1, kayıt.
Merhabalar sayın seyirciler. Bugün
Hayır. Burası da kayıt. Bu kamera.
ay ama hocam siz orada durunca ben o tarafa doğru açıyı şey yaptım.
Ay. Doğru, haklısın. Sen de haklısın. Bütün suç bende zaten seni buraya getirerek.
Tamam. Tamam.
Neyse hadi başlıyoruz. 3, 2, 1, kayıt.
Merhabalar sayın seyirciler. Bugünkü ürünümüz bu elinde gördüğünüz kese. Bu kesenin çok özel bir özelliği var. Cildimizdeki tüm toksik maddeleri tek seansta böyle tık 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 siliyor ve atıyor. Şimdi bunu denemiş ve gerçekten çok olumlu bir sonuç almış olan Fevzi Bey'i stüdyomuza davet ediyoruz. Fevzi Bey gelebilirsiniz. Buyurun.
Fevzi'cim böyle öyle bir anlat ki o keseyi herkes alsın bundan, tamam mı? Reklamı adamlardan parayı almadım bak daha.
Bu nedir ya?
Sadece senden aldım.
Hocam Fevzi masayı kırıyor.
Kırarsan sonra Fevzi'cim daha çok para vermek zorunda kalırsın. Hadi bakalım. Arkadaşlar şimdi kayda başlıyoruz. Fevzi'yi çağırdığın yerden devam edebilirsin Ece, tamam?
Tamam.
Abartıyorsunuz keseyi. Fevzi Bey keseyi nasıl, deneyimlerini sor ona, o da sana cevap versin.
Tamam.
Verebileceksin değil mi cevap?
Veririm veririm.
Süpersin o zaman, harikasın. Bugün çok iyi gördüm seni cevap verebiliyorsan. Hadi başlıyoruz.
Tamam. <laughs> Tamam. Fevzi Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Allah ışık gibi parlıyorsun. Sanki yanında bembeyaz bir ışık parlıyor.
Yüzüme nur indi şu anda.
<laughs> Evet, bunun sebebi nedir?
Fark etmedim.
Bize anlatır mısınız birazcık?
Şu mucizevi alet sayesinde bir bakabilir miyim?
Ya birazcık sert gibi ya, acıtıyor mu acaba? Ben bunu merak ettim mesela.
Yani çok yumuşak aslında. Çok sert değil. Şöyle da göstereyim. Bu kameraya mı göstereceğiz?
Hayır, dokusu çok sert ya hani.
Evet, o kameraya göstersen.
Göster yavrum. Göster mi?
Bu alet bu.
Göster. Alet değil o, kese.
Yani işte malzeme bu.
Kese. Evet.
Malzememiz, ürünümüz bu arkadaşlar. Çok güzel bir sünger bu. Yumuşacık, pırıl pırıl. Çok güzel bir ürün bu. Ben bu ürünü sevdim. Yani bu ürünü herkese tavsiye ediyorum. Gördüğünüz gibi.
Sor bakalım ne yaptı sana diye sor.
Şöyle.
Uyudun Ece.
Fevzi Bey ne yaptı size? Yani keseyle nasıl bir işlem yapıldı peki? Ben çünkü işlemi göremedim. İşlemde nasıl yaptılar? Yani özel bir şey mi üstüne şey yapıyor? Çünkü şu an çok sert ya o.
Yo, suda yumuşuyor bu.
Evet. Nasıl bir uygulama? Bize biraz anlatın.
Sabunu sürüyorsun, şöyle yüzüne sürüyorsun. Şöyle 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 şöyle.
Aha. Bastırarak mı yapıyoruz?
Hafif bastırarak şöyle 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 şöyle.
Aha.
Tertemiz pırıl pırıl bir yüz çıkıyor ortaya.
Anladım. Peki siz ne kadar memnun kaldınız üründen?
Ben çok memnun kaldım. Bunu herkesin alması gerekiyor. Bu kesenin üreticisini buradan alkışlıyorum arkadaşlar.
Alkışla o zaman. Sen niye alkışlamıyorsun Ece ya?
Ben de ben de kullanmak ha tamam.
Baştan alkışlayın. Hadi 3, 2, 1 baştan alkışlayın.
Tamam. Hadi alkışlayalım. Ben de kullanmak istiyorum o keseden. Bu ürünümüz, o zaman şöyle anlatayım.
Hı.
Bu ürünümüz aslında çok doğal bir ürün. İçinde aslında siz bunu ip falan zannediyorsunuz şu anda.
Fevzi sor ürünü biraz.
Tamamen doğal bir malzeme bu.
Sor ürünü Fevzi.
Ha, bu ürün ne? Yani ne işe yarıyor? Nasıl bir şey?
Yani ne işe yaradığını zaten kendi üzerinizde gördünüz. <laughs> O ayrı bir şey.
Allah'ım Fevzi soru soru bunu mu sordun? Ya bir şey olmaz değil mi yüzüme falan diye sor oğlum bari millet.
Bu
Ha, bir şey olur mu yüzüme, olmaz mı? Nasıl olacak bu? Yani ben anlamadım bu işten bir şey.
Sizde yüz mü var diye.
Ay Fevzi Bey, sizde yüz mü var lütfen?
O öyle söyleme ya.
Ha, <laughs> hocam.
Aa, benim her söylediğimi söyleme.
<laughs> Ya tamam.
Evet hadi bakalım.
Tamam. Tamam.
Süngeri övüyorsunuz sonra sünger dedim, özür diliyorum.
Tamam.
Siz sakın demeyin.
Tamam.
Tamam.
Tamam hocam.
O neymiş? Kese. Öyle bir sonra da şarkımız.
Kese.
Nasıldı bizim şarkımız? Kese kese kese, yıka yıka yıka, no leke no leke.
<laughs>
Tamam hadi.
Tamam, tamam.
3, 2, 1. Keseyle biraz daha konuşun sonra şarkımızı bitiriyoruz.
Tamam. Elimizdeki ürün kabak çekirdeğinin yetiştiği ağaçtan çıkıyor. Bakın mesela kabak çekirdeğinin kabuğu. <laughs> Gördünüz mü? Bak ben içinde bir sürü kabak çekirdeği görüyorum. Aslında bu birazcık daha büyüseydi.
Fevzi başka yerime kullanabilir miyim diye sor.
Ha, başka yerime kullanabiliyor muyum bunu peki?
<laughs> Yani şöyle biraz daha büyüse, biraz daha tamam.
Gülme, ciddi cevap ver.
Başka yeriniz yani tamam, vücudunuzun her noktasında kullanabilirsiniz güvenle.
Sesin çıksın biraz daha ya.
Her noktasına. Eminsiniz değil mi?
Evet. Evet eminim.
Bakın kullanırım, başıma bir şey çıkarsa.
<laughs> Ama hocam ya.
Ne çıkabilir? Çıkmaz, garanti veriyorum desene Ece, sat şu ürünü biraz.
Olur mu öyle şey? Çıkmaz, garanti veriyorum ben size. Bir şey olursa lütfen bize geri getirin.
Harikasın.
Ameliyatınızı biz yaptıracağız yani.
O zaman çok sevdiğinde al onu elinden onu.
Tamam, o zaman çok sevdim ben bunu.
Kokusu da mükemmel, aşırı doğal bir ürün. Bakın doğallığına bakın ya.
Al onu bir daha öp.
Kabak çekirdeği ya.
Öp onu.
Kameraman arkadaşım yakın çekim yapsın. İçinde bir sürü kabak çekirdekleri var.
Harikasınız. Fevzi elinden al
Bakın,
Alayım bunu o zaman.
onu.
bakın lütfen. Öyle şöyle bakın.
Verme bir daha.
Evet, güzelmiş gerçekten.
Kabak çekirdeklerine bakabilir misiniz? Bakın buyurun ya.
Hadi çocuklar şimdi şarkımız. Kese kese kese.
Kese kese kese.
Kese kese kese.
Kese yıka yıka yıka.
Yıka yıka, yıka yıka yıka.
Yıka yıka yıka.
Temiz temiz temiz.
Temiz temiz temiz.
Temiz temiz temiz.
Ulan siz var ya harikasınız. Hadi çocuklar kendinizi de bir alkışlayın şimdi gerizekalılar. Tamam. Geçmiş olsun.
Teşekkür ederiz hocam.
Tamam.
Keseyi ben alacağım.